Araç değmediği halde. Dur, dur, dur. Bakın değmediği halde. Dur. Bağırma, bağırma. Biz haklıyız, haklıyız, haklıyız. Değmediği halde, değmediği halde sıradan bırakıyorlar. Değmediği halde sıradan bırakıyorlar. Bakın araç bu şekil. Çizgide yokum bakın. Değmediği halde araçtan bırakıyorlar. Yok yok tamam tamam bırak bırak. Kişiler bu kişiler. Araç bu. Kursu değmediği halde yedinciye bırakıyorlar.
Ben altıncı altıncı sınavımda girdim ve kaybettim. Dün ise saat iki buçukta yedinci sınavıma girdim ve bu süreç bir sene iki ay sürdü. Bu süreçte beni hep yani ilklerde yapamazsın edemezsin dediler. Ama ben sonradan öğrendim yani. Yani yedinci sınavda da dün olan olayda sarı çizgiye değmediği halde komisyonlar ve hocamız beni aşağı indirerek kaldın dedi ve arkada beni takip eden abilerim gelip videoya çekti. Sarı çizgiye kalmadığını gösteren bir video kanadı ile karşınıza çıktı. Ondan son, sonra ise videoda zaten her şey belli oldu. Ben de ifade ettim sarı çizgide kalmadığımızı, sarı çizgiye değmediğini. Ama bunlar yani ben bunların yani para akladığını düşünüyorum. Yani bunlar kendi aralarında planladıklarını düşünüyorum. Bu süreçte maddi olarak kırk elli milyar civarında para yani param gitti. Ben aylık yirmi milyar çalışan bir gencim yani öğrenciyim. yirmi milyara çalışıyorum ama yani yarısından çoğunu maaşımın neredeyse oraya verdim. Orada geçti yani vakitim orada geçti, sürem orada geçti. Ehliyetten ceza yedim ayrıyetten. Daha önce sınavlarımdaki haksızlığımın olduğunu pek fazla düşünmüyorum. Çünkü ben hep tek gittim, tektim. Orada kendimi de savunamadım, edemedim. Hep yani tek başıma savaşmaya çalıştım anlayacağınız. En sonunda abilerimiz gelince, arkadaşlarımız gelince, beni izleyince oradaki haksızlığı zaten herkes videoda gördü. Tüm Türkiye'de görsün bunu istiyorum sadece.